Puan mı oluyor? Arkadaş bu niye durmuyor ya?
Ben almaya çalışıyorum, düzgün koysun.
Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun? Çek Abdullah, çek Abdullah, çek Abdullah.
Video.
Ha?
Video.
Ciddi mi? Bakayım. Dur bir bakayım ya.
Bakayım. Bak.
Tamam yeter bu kadar. Şey yapsana bir bakalım.
Evet, bir şey söylemez öyle. Evet bakın size duruladıktan sonraki tekniği gösteriyorum. Çekil bakayım. Çekil. Aho. İşte budur.
Kaç lider çekiyor. Karanlık var ha. Aa bu ne?
<laughs> Nereye atacağız? Yer yok. Şimdi yer oluşturmamız lazım. Ya bu leke yapar, pastır hepsi. Yapar mı leke?
Poster.
Poster, hıp.
Ne kadar var? Süresi ne kadar kaldı?
Çok var.
Oho yeter ya bir bakalım ben nasıl. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakarsın çok var daha.
Çay yapmışsınız, acı çay. Ne? O nasıl çay?
<laughs> O şeydir. Şifadır, şifa.
Ciddi mi?
Onu içen adam var ya, bir daha ömrü boyunca kanser olamıyor çünkü derhal vefatı söz konusu olamıyor. Acı ne biçim ya? Dehşet normal bir acı. Greyfurt bile o kadar acı değil kardeşim.
Bu kimindir lan?
Ha?
Bu kimindir?
Bu benimki.
Kimindir?
Ne?
Benimki.
Aa, Cuma rüzgarı mı?
Bizimki sikininki. <laughs>
Cuma rüzgarı mı?
Yok, gül rüzgarı. Sparta.
Değil mi? Arkadaş yeter. Abdullah, namaz kıldın mı?
Namaz kıldınız mı?
Kılmadım.
Kılmadım. Çünkü bulaşık bulaşık mı var? Yok, çamaşır.
Aa burada oyun oynuyorlar, gel gel.
Çamaşır yıkamaktayım.
Evet şimdi kızlarla bir. Sen burada mı yatıyorsun?
Çamaşır yıkayan insanlar çok zorlanırlar. Benim belim kırılmak üzere.
Sen niye evde sen şeyde kalmıyorsun makinede?
Ya benim anneme dua edin siz. Yani eskilerde böyle çok şey yapmışlar. Herkes annesine desin ki Yüce Rabbim sen annemizden razı ol.
Arkadaş çok yakından çekiyor. <laughs> Tamam yeter ya bu kadar. Şimdi bakalım ya. Bir izlesene bizi. İzle bizi izle. Yeter çekme.
Yasak, yasak. Hay Allah.
Ay şey ben anlamadım, bir daha anlatsana. Hani sen niye elinle yıkıyorsun makineyle yıkamıyorsun?
Niye elimle yıkıyorum? Ya insanların eli vardır, kullanalım kardeşim. Neden kullanmayalım?
Sen makine yoksa...
Yani bu bir makine değil mi? Bak, elektriksiz çalışıyor. Belki elektriklidir de onun şarj aleti içinde.
Ne oluyor lan masada?
Biçim yıkıyorsun deme sonra bana. Ben erkeğim. Abi yeter be, yeter be. Rezil ettin bizi gel. <laughs>